Römerberg'den selamlar arkadaşlar. Şehrin merkezindeyim. Arkada apple wine denedik. Normal Christmas marketlerdeki wine'dan pek bir farkı yoktu. Böyle başta içinde bir elma şey geliyordu da aynıydı. Meyve suyundan farksızdı yani. Şimdi Cherry var. Çin'den. Çinli arkadaş. <laughs> Burada tanıştık City Tour'da. Baya böyle şey, orta çağ merkezi gibi. <laughs> Bu gördüğünüz yerler İkinci Dünya Savaşı'nda tamamen yıkılmış aslında ve şurada yine yerde bir tane anıt sembolü var. O da Hitler zamanında yine burada da kitapları yakmışlar Berlin'de olduğu gibi. Onun üstüne aynı yazı hiç tekrardan kitapları yakarsanız sonu insanları da yakmakla biter şeklinde anlamına gelen bir yazı var. Aa, çok güzel. Ortam çok güzel ya. Atmosfer olarak çok güzel. Frankfurt'u sevdim. Arka tarafta gökdelenler var. Bu taraf böyle orta çağda gibi. Aynı şehirde çok fazla duyguyu bir arada yaşayabilmek mümkün yani. O yüzden güzel. Frankfurt'u sevdim gerçekten. My zeil Shopping Center'a gitmek istiyorum. Arzu Hoca bana orayı projeme örnek olarak göstermişti. İlham kaynağı olarak. Ve canlısını göreceğim şu an. Çok heyecanlı hissediyorum. <laughs> O yüzden mutluyum. Görüşmek üzere. Myzeil'in önündeyiz. Çok güzel burası ya. Şenlikli resmen. Bayram yeri gibi. Fuksas Architecture. Allah'ını seviyorsan beni <laughs> stajyer olarak kabul edersin. Bak binana geldim, ziyaret ediyorum. <laughs> No, no, it's just a video. <laughs> Evet. <laughs> Künefe deniyoruz. I want to see your reaction. <laughs>
That's why at the same time, oh, my reaction.
Yeah.
Alright.
<laughs>
Let me process my donut. Alright.
Yes.
Alright. Mmm. It's good.
<laughs> You can be honest. <laughs>
I like it. It's really sweet and crunchy.
Yeah, it's really sweet.
I love sweet and crunchy.
<laughs>
It's the best combination.
Okay. <laughs>
Yeah, I thought it was mm, like sweet rice cake. We have sweet rice cake in China, and I thought it was something similar, but there's no rice in there.
This one? Oh. Yeah, no right. Inside. And now that's...
You should take a video.
Yeah, I'm, I'm recording right now. <laughs> Yeah, but it's perfect. Burada ayna var. Işık gidince içerisi gözüküyor. Yeah. Günaydın herkese. Şu an hostelden çıktım. Şurada kalıyorum. Şurada bir yerde Five Elements var. Azıcık bu taraftan bahsedeceğim. Mer- merkezindeyim aslında şu an şehrin. Şu karşıda bir müzik yeri var. Cream Müzik yazan şurası. Evet. Şehrin en eski müzik müzik enstrümanları satan yer ne denir ya? <laughs> Şehrin en eski müzikçisiymiş orası. Zaman, neyse, zamanda Elvis Presley gibi ünlü isimler gelmiş. Oradan <laughs> gitar falan almışlar. Şurada bayağı büyük bir tren istasyonu var. Bayağı güzel. Oraya gideceğim. Oradan yiyecek bir şeyler alacağım. İçi A V M gibi zaten. Avrupa'nın en büyük tren istasyonuymuş. Göreceğiz zaten. <laughs> Amerikanlar buraya Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ne getirmişler? Kadın pazarlama diyelim. Şu an bulunduğum semt Red Light District diye geçiyor. Red Light, kırmızı ışık. O zamanlar bu işi sakız karşılığında yapıyorlar. Sanırım parasal bir değeri varmış sanırım. Sakız karşılığında hani geceliği kaç sakız gibi, anladınız mı? <laughs> Çok tuhaf. Ben hatta ilk kadın böyle anlatıyor bunları şehir turunda. Ben anlamadım. Diyorum ki herhalde İngilizcem bitti, ben yanlış anlıyorum. Yani sakız karşılığı hani ne demek bu falan. Yanındaki arkadaş sordum, o da öyle dedi. O da öyle anlamış. Sakız karşılığında oluyormuş bu işler en başında. Şimdi Almanya ile ilgili, Frankfurt'la ilgili çok ilginç bir bilgi daha. Uyuşturucu meselesi. Dışarıda tüketmek yasakmış. doksanlarda yüzlerce hatta binleri bulan sayılarca insanlar yüksek dozdan öldüğü için enjekte odaları diye bir çözüm bulmuşlar. Yani sokakta tüketemiyorsun, polis yakalarsa tüketirken kesinlikle içeri alıyorlar. Ama bu enjekte odalarında tüketmek tamamen yasal. Her türlü <laughs> uyuşturucu orada bulabiliyormuşuz. Ee, çeşitli doktorlar, klinik uzmanlar falan filan varmış. O zamandan beri sadece bir kişi ölmüş yüksek dozdan. Ee, ve odalar şeymiş, böyle ayna kaplıymış, kendinizi görebiliyor musunuz?
Değişiminizi görebiliyor musunuz? Ve yorgun düşerse kullanan kişi hasta veya ne deniyorsa tüketici yataklar varmış. Birkaç saatliğine dinlenmelerine müsaade ediliyormuş. Bunda bir sakınca yokmuş ama tüm geceyi orada yatarak geçirmelerine izin verilmiyormuş. Çok ilginç bence. Onu gösterecektim ama yanlış caddeye saptım o binalardan birini. Ama içerisini çok da merak ettim. Böyle ayna kaplı falan filan dediler. <sighs> Merak. Buranın en büyük genelinin önünden geçeceğim. Ee, devletin bundan tabii ki haberi var. yüzde yirmi vergi topluyormuş ve yani bildiğim Frankfurt'un geliri buradan falan geliyor herhalde. Öğrendikten sonra yıllık geliri <laughs> şok. Yani şeye aitmiş. Hamburg'dan yanlış hatırlamıyorsam. Angels of Hell miydi? Öyle bir mafyaya aitmiş. <laughs> Öyle bir mafyaya aitmiş ve yıllık geliri senede yüz, yaklaşık yüz milyon euro gelirleri var. Bina bu bina, şu bina. Ve <laughs> en çok iş yaptıkları saat ne zamanmış biliyor musunuz? Öğle arası. Kadınların girmesi yasak. Sadece erkekler girebiliyormuş. Bu öğle arasında da şeymiş yani. Adamlar eşlerini aldatacakları zaman öğle mesela iş tatil olduğu için hani eşlerinin ortalıkta olmadığını anlamıyorlar. Yemek yiyor sanıyor ama kocası geliyor burada. Oh. Ey gidim hayat. Müzeye geldim. Mimarlık müzesine. Frankfurt'un tepesindeyim şu an. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenin ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kar nasıl yağıyor? iki yüz metre yükseklikte elim donuyor. <laughs> Dondu şu an fotoğraf çekileceğim diye.